Hocam, ee, bizim şimdi Line hesabımızdan bugün diyorum ki bir anket e, açalım. O ankette de senin bu e, Ankara'nın Dikmeni e, dizisinde söylediğin türküler var. O türkülerden üç tanesini koyalım o hesaba. Hangisi en çok oynanırsa programın ilerleyen saatlerinde e, bize o türkülerden bir tanesini...
Olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam, harika. Bakayım o türkülere. Evet. Line hesabına koyacağız bunları. A. Bize her yer. Şanzelize. Evet. Ki en çok istek. B. Kaynanama kapak olsun. <laughs> Bunlar.
Sosyal içerikli şarkılar yapıyoruz.
Ankara türkülerinin geldiği en son noktalar bunlar yani. Evet, gerçekten de. C. Baldızı Face'ten dürtmüşler diye.
<laughs>
Evet. Üç. Üç tane türkümüz var Ankara'nın Dikmeni'nde. Senin bunları kim yazıyor abi?
Bizim e, Tükenmez Kalem ekibi yazıyor. Cem Erman da e, bestelerini yapıyor.
Yazıyor.
Bazıları uyarlama da olabiliyor.
Sen söylüyorsun ama türküleri sen söylüyorsun.
Ben söylüyorum, evet ben söylüyorum.
Çalan, çalan.
E, başka e, bağlamacı bir arkadaş çalıyor.
Tamam, bugün de sevgili arkadaşımız var. Abi ben isim Ali, Ali ya abi nasıl bir de Ali'nin ismi. İsmail abiye çalışıyoruz devamlı son dönemde. Ali Türkiye'de özellikle bozlak konusunda bak geçenlerde de geldi burada Şevval Sam'la beraber çok iyi bir konser verdiler. Ali'ye kocaman bir alkış alalım. Çok acayip bir adamdır. Gerçekten. Ee, bunları izleyeceğiz. Zaten biraz sonra küçük bir reklamımız da girecek herhalde bununla ilgili. Efendim bunu da söyleyelim. Ankara işiyle ilgili bir telefon alacağım ama hemen sorayım. Bu Ankara işleri herhalde bir altı yedi senedir, doğru mu?
Evet, evet, evet,
Bir peak yaptı yani. Bir Ankara türküsünün o ritmi insanlara sıcak gelmeye başladı. Nerede bir Ankara havası duyulsa bir ayağa kalkma, bir bozlakla ilgili bir böyle bir şeyimiz. Ee, bu Ankara, yani Ankara'nın dikmeni işte herhalde buradan gelen bir şey.
evet.
Önce bence biraz müziğinden yani hani millet buraya doğru gidiyor, buradan bir film çıkar kafasıyla, öyle mi?
Tabii. Ya e, hem müziğinden hem de şöyle de bir, ya bence şöyle bir algı var. E, ben de e, annem Ankaralı benim, yarı Ankaralıyım. Ankara'nın başkentinde Çinçin'de büyüdüm.
Bir dakika.
Buradan,
Şimdi Ankara, Ankara başka bir, ben de Ankara'da büyüdüm yani hani yeni mahallede ama Ankara başka bir şeydir. Çinçin başka bir şeydir yani Çin.
evet, buradan bütün Çinçin'e selam gönderiyorum.
Evet.
Hocam sen bilir misin Çinçin'i? Abi Çinçin bebesi demek ne demektir biliyor musun sen?
Evet, evet, evet.
Evet.
Ve yani çok özel bir yerdir. Çocukluğum orada geçti. Ee, Ankara ile ilgili benim şöyle bir düşüncem var. Şöyle bir test Ankara ile ilgili.
Neyle ilgili?
Şöyle bir Ankara ile ilgili.
Ankara ile ilgili.
Ankara.
Ankara ile ilgili.
Kardeş Ankara ile ilgili şöyle bir tespitim var.
<laughs> Ankara ile ilgili.
Ee, Ankara'da şöyle bir, e, Ankara özellikle Ankara türkülerinde şöyle bir durum var. E, çok hüzünlü olsa bile oynarlar. Yani en damar konusunda bile oynarlar.
Evet.
Emine canım Emine, yandım sana Emine, işte yerin yerin mezar olsun bul-, e, buluşamazsam seninle diye türkü var ama oynuyor.
Ama yine böyle değil mi? <laughs>
Emine güzel Emine, yaşlar dolar gözüme, geleceksen gel gayrı, yaşlar dolar gözüme. Yaşlar doluyor gözüne ama oynuyor.
Oynuyor, oynuyor tabii.
Ve çok güzel oyunları vardır ve Ankara'nın şöyle bir özelliği var. Gerçekten Ankara, e, hani İstanbul'la hep böyle bir mukayese edilir, kıyaslanır. Ankara'da evet çok fazla bir şey yoktur ama Ankara, Ankaralılar için her şeydir. Ee, ve türkülerine dikkat edin. Mutlaka Cebeci, Keçiören, efendime söyleyeyim, <laughs> e, altında, e, orası, burası, hepsi Ulus, Kızılay, hepsi geçer. E, hiçbir şey olmayan bir yere bu kadar aşıklar. Yani e, bütün semtlerine e, ve çok özel bir durum bu.
Doğru. Hayır.
Özel bir durum bu yani.
Şöyle, hiçbir şey olmayan derken cümle şimdi yanlış da anlaşılmasın.
Tabii hayır hayır.
Hayır. Deniz, deniz anlamına, hani İstanbulluların bakıp da yani orada bir şey yok dediği şeyler anlamında söylüyoruz.
Buradan bakıldığı zaman. Evet. Evet.
Yoksa Ankara tabii tarihimizin yatağı yani.
Ankara çok güzel bir yerdir. Evet.
Ee, ama Ankara'da yani özellikle senin yaş kaç?
otuz beş.
otuz beşte. Ben de işte bir on yaş var aramızda. Ankara'da büyüyenler için Ankara'nın özellikle eski hali tabii bizim çok daha özlediğimiz bir haliydi. Ben böyle bir iki katlı evlerin, hani hiç apartmanlar dikilmeden önceki halleri, bahçeli evler falan filan, komşulukların daha bilmem ne.
Evet.
E, o hali falan insan tabii o başka. Ankara'da olmak o zaman başka bir durum yaratıyor yani.
Çok çok özel bir durum.
Evet.
Ben hala çok özlerim ve sık sık da giderim.
Ankara'ya selam olsun buradan, ne diyelim yani.
Selam olsun.
Evet. Ankara ile ilgili
Vallahi bu ülkede yaşayan herkesin Ankara ile bağlantısı var.
bağlantısı var ama yani bir yaşamışlığınız bir şeyiniz.
Ankara, Ankara ülkemizin başkenti ve burada hemen bir şeyi söylemeliyim.
Evet.
Bu güzel insanlar diyarı, bu bozkırın ortasındaki bu pırlanta, Büyük Atatürk'ün Anadolu'da ne kadar isabetli bir kenti başkent olarak seçtiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok önemli bir şey.
Bütün her yerini bisikletle dolaştım. Bisikletle nasıl bir enerji varsa bende <laughs> bisikletle dolaştım.
Harika.
Peki reklamlara gideceğiz ama daha önce Birce seninle sohbet etmeye devam edemedik. Kusura bakma fazla edeceğiz. Ee, Ece'yi yolcu etmeden önce söyleyeceğimiz son bir şeyler var mı? Atlamayalım diye biz bir daha bir sorayım istiyorum.
Yok, çok güzel bir geceydi hakikaten. Ee, çok mutluyum burada olmaktan dolayı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten de e,
Yine uğur getireceğine inanıyorum. Bak yeni şarkının da duyurusunu burada yaptım.
Uğur getirecek bana, inanıyorum buna.
Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim. İşte Küçük Ağa dizisi. Olan dizi zaten herkes biliyor. Burada kimsenin o diziye oldu mu olacak mı demesine gerek kalmıyor. İşte oldu dizi. Gidiyor yani. E Ankara'nın Dikmeni tuttu gidiyor. E takip yani çok seviliyor, çok beğeniliyor, gidiyor. Senin için de aynı şey geçerli. Bu kadar alkış, bu kadar katılım, bu şarkıya bu kadar hengame boşuna değil. Hayırlı olsun senin için de.
Çok teşekkür ediyorum. Bu akşam burada da bu enerjiyle beni destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kısa bir...